Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Arkadaşlar e, bugün de şu hani daha önce bahsetmiştim ya, işte etkinlik görevinden zor olan görevler var diye bu şeyde. E, hani efsanevi baş düşman tamamlama şartı koşuyor. Hani bu da biraz kötü demiştim bizim için. E, arkadaşlar bu konuda problem çeken arkadaşlara yardımcı olmak için bir video yapıyorum. Şimdi e, bu video iki üç part şeklinde gelebilir belki. E, bugün şey yapmayı planlıyorum. yüz yirmi saniye içinde tamamlayabilmeniz için hani belli şeyler aktaracağım. Hani hangi takımları kullanabilirsiniz biraz ondan bahsedeceğim. Ee, işte Knull ve Mephisto için ayrı video gelir mi bilmiyorum. Ondan emin değilim şu anlık. Ona da ileride bakabilirim. Ee, işte duruma göre bir bakalım. Hani e, bun-, bunlar hakkında biraz bilgi vermeye çalışacağım tamamlamanız yönünden. Bir de ben şunları tamamladığım için yüz doksan tane birikmiş. Şundan da videonun başında açalım istiyorum. Daha sonra da biraz takımlardan bahsederiz. Ee, şuradan şunu şöyle kapatayım. Şuradan arkadaşlar dört yıldız bir artefakt sandığı almayı düşünüyorum. Geri kalanını normal sandık açarak harcayacağım. Ee, şuradan özellikle Adam Warlock'u çok istiyorum. Umarım Adam Warlock alırım. Ee, Adam Warlock dışında ne gelebilir? Hela olabilir. Hela'nın artefaktı güzel. Ee, Spider-Man bende var zaten, o yüzden istemiyorum. Ee, ne olabilir, ne olabilir? Ult-, Ultron'u hatırlamıyorum. Ultron nasıldı ya? Gamora falan güzeldi. Emma Frost, onu da tam hat-, valla bunların çoğunu hatırlamıyorum. <laughs> Ne yalan söyleyeyim. Ee, ama işte duruma göre, gelene göre bakacağız. Bir açalım bakalım ne elde ediyoruz. Hadi, hadi bir Adam Warlock var be. Evet arkadaşlar, daha kötü bir artefakt alamazdım. Bu artefakt çok güzel ama benim elimde zaten bir sürü Gilgamesh artefaktı var. Yani yüz tokenim gerçekten boşa gitti şu anda. Hatta göstereyim şöyle, nerede? Zaten geçenlerde ben bu karaktere beş yıldız çıkarmıştım. Bir de üstüne dört yıldız çıktı. Zaten üç de vardı elimde. Yani bayağı vardı şeyden, Gilgamesh'ten. Yani tamamen hayal kırıklığı arkadaşlar. Hiç hoşuma gitmedi. Neyse. Sağlık olsun. Umarım size daha iyi bir şey çıkmıştır. E, Adam Warlock çıktıysa çok şanslısınız. Adam Warlock'un artefaktı bayağı güzel. E, geri kalanına şuradan biraz sandık açalım. Belki güzel bir şey alırım. Hadi. Hadi bir artefakt ver. Hadi. Aslında ödüller güzel ama artefakt verse daha iyi olur. Ya da boyut özü ver be. Hiçbirini vermedi. Neyse. Çok da bir şey alamadık. Ee, gelen kutusuna bir şey gelmiş mi? Gelmemiş. Tamam. Arkadaşlar şimdi konumuza geri dönelim. Efsanevi baş düşmanı nasıl tamamlayacağız? yüz yirmi saniye içinde nasıl tamamlayacağız? Aslında orası daha büyük bir sorun. Şimdi başlamadan önce ben size kart etkilerimi göstereyim. Hani çok yüksek kart etkilerim yok açıkçası. yüzde altmış tüm temel saldırılarım var. yüzde on altı fiziksel, yüzde on dört enerji saldırım var. Bunun dışında da altı delmem var arkadaşlar. Bu değerlerim aslında benim daha yüksekti ama e, ben, ben bir kartımla oynadığım, e, oynadığım için biraz değerler düştü. E, daha sonra onu da düzeltmeye çalışacağım da işte duruma göre bakacağım ona da.
Ee, yani şöyle bir kart değerleriyle gireceğiz. Şimdi arkadaşlar mesela bazı arkadaşlar vardır. Hani benden daha düşük kart değerleri vardır. Ben bu kart değerleriyle nasıl geçeyim falan diye sorabilirler. E, bu yüzden arkadaşlar ben biraz daha şey yapacağım. Yüksek seviyelerde oynayacağım. E, o sayede bence aşağı yukarı aynı mevzuya gelmiş olacak. E, kullanabileceğiniz güzel takımlardan da bahsedeceğim. Şöyle kime girelim ilk önce? Knull mu girelim, Mephisto mu girelim diye düşünüyorum. İlk olarak Mephisto girelim arkadaşlar isterseniz. E, burada birkaç bir şeyden bahsedeyim. Daha sonra şey yapalım. Knull'a girelim. beşinci seviyesinde oynayalım. E, lidersiz ve desteksiz oynayalım arkadaşlar. Bu şekilde tamamlayabileceğimizi düşünüyorum. Arkadaşlar şimdi Mephisto'da dikkat etmeniz gereken ilk şey çevik kahramanlar kullanmaya dikkat etmeniz. Kahraman olması şart değil. Gerçi çevik karakter kullanmaya dikkat etmeniz. Ne bileyim Falcon olabilir, işte Luna Snow olabilir. İşte Rock olabilir. Ee, başka kim var? İpek karakteri olabilir. İpek karakterim nerede benim? İpek karakteri şurada. Ama İpek karakterin kostümü paralı olduğu için muhtemelen pek çoğunuzda yoktur. İşte şöyle hatta çevik diyelim şuradan. Ee, ne olabilir? Arkadaşlar Spider-Man olabilir. Spider-Man güzel. Burada en hızlı tamamlayabileceğiniz karakter muhtemelen Makkari karakteri. Makkari de olabilir. Yani bu tür farklı farklı seçenekleriniz var. Ee, hani elinize çevik bir karakter varsa Mephisto'yu yüz yirmi saniye içinde tamamlayabilirsiniz. Tamam, ben şimdi mesela bir karakterle başlayayım. Mesela kim olsun? Mesela arkadaşlar Falcon olsun mu? Böyle lidersiz ve desteksiz kullanacağım. Mesela böyle lider ve şey desteğinde hiçbir şey vermeyen karakterleri kullanalım işte. Mesela şunlara bir bakalım. Bunda yok. Emin olmak için bakıyorum. Evet, yok. Ee, şöyle bir takımla gireceğim. Gördüğünüz gibi liderliğinde de adam akıllı bir şey yok. Lidersiz ve desteksiz giriyorum. Ee, ve beşinci seviyede gir- gireceğim. Yani siz arkadaşlar birinci seviyede lider ve destekli girerseniz çok daha hızlı tamamlayabilirsiniz. E, müttefik kahraman olarak da bu şekilde süper kötü tarafa verilen temel hasarı artıran karakterler kullanabilirsiniz. E, bu şekilde yüz yirmi saniye görevini tamamlayacağınızı düşünüyorum. Yani umarım tamamlayabilirsiniz. Ben de bakacağım şimdi zaten. Bakalım tamamlayabilecek miyim? Lidersiz ve desteksiz biraz zor olabilir ama ama bence tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle gelelim. Bir saldıralım. E, rotasyondan bahsetmiştim zaten. E, bunun için ayrı bir video yapmıştım bu karakterle ilgili. O yüzden burada bahsetmeyeceğim. Şu animasyon şey, e, <laughs> hareket edişi falan da çok güzel. Evet, ilk fazı geçtik. Arkadaşlar yüz yirmi saniye iki dakika yapıyor. Yani e, benim bunu üç dakikanın altına düşmeden önce tamamlamam lazım. Tamamlarsam yüz yirmi saniye görevi tamam. Şöyle geleceğim.
Arkadaşlar gördüğünüz göre, üzere şey e, hasarı çok güzel. Yani Falcon'ın hasarı bayağı iyi. Bir de çevik ol, olduğu için Mephisto'da ayrıyetten bir şey var. E, ekstra hasarı var. Onu da belirtmem gerekiyor. Bir diğer bahsedeceğim şey de arkadaşlar, Mephisto'da elemental karakterleri pek kullanmamaya çalışın. Şurada evet, çok güzel be. Çok iyi atladık arkadaşlar orayı. E, bir dakika süremiz kaldı. Bir dakika içinde tamamlamamız lazım. Tekrar rotasyonumu uyguluyorum. Ee, dediğim gibi arkadaşlar Mephisto'da dikkat etmeniz gereken bir diğer nokta da şey. E, elemental karakter kullanmamaya dikkat etmeniz. Şurada tekrar burada hasarımı, evet hasarımı kaçırdım arkadaşlar biraz. Mephisto saldırımızdan kaçtı çünkü. Sorun değil. Bence gene de tamamlarız. Hadi. Şöyle bir kez daha rotasyon uygulayıp bitirebilir miyim burada? Evet, burada gene hasarımızı kaçırdık. Çünkü Mephisto saldırımızdan... Evet, güzel. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yüz yirmi saniye bile sürmedi. Toplamda doksan dokuz saniye sürdü tam olarak. E, bence gayet güzeldi. Tamam, farklı bir takım deneyelim. Hani e, emin olmak için. Sonra bir iki tane takımı da null'da deneriz. Sonra da videoyu bitiririz. Mesela başka ne uygulayabiliriz? Mesela beşinci seviyeye tekrar giriyorum. Ben lider tekrar tekrar ediyorum arkadaşlar bunu. Lidersiz ve desteksiz giriyorum. Siz lider ve destek kullanırsanız çok daha hızlı bu bölümü tamamlayabilirsiniz. Bunu söyleyeyim. Peki. Farklı bir karakter kullanalım. Kim olabilir? Mesela Çevik. Arkadaşlar Çevik kullanmaya dikkat edin burada. Bir de bakın şurada ipucuna tıkladığınız zaman Mephisto diyor ki ee, Mephisto soğuk haricindeki tüm elementlere karşı yüksek direnci vardır. Yani soğuk soğuk dediği işte buz oluyor arkadaşlar. Yani Luna Snow falan kullanabilirsiniz burada. Güzel olur. E, ama bunun, bu buz e, saldırısı dışında e, elemental saldırı yapan karakterleri kullanırsanız pek verim alamayacaksınız. Mesela arkadaşlar herkesin elinde olan bir karakter olan e, Spider-Man karakterini kullanalım. Bakalım Spider-Man karakteri burada ne yapıyor? Bakalım yüz yirmi saniye içinde alabilecek miyiz? Spider-Man karakterini açıkçası P V E'de ben pek sevmedim. Hani seven arkadaşlar var. Spider-Man bayağı iyi de olmuş arkadaşlar bu arada, e, hakkını yemem. Hani özellikle P V P'de aşırı sağlam kırmızı kostümle. P V E'de de güzel ama nedense ben çok sevmedim ama gene de kullanacağım herkeste olduğu için. Şöyle rotasyonumu uyguluyorum. Şöyle tekrar uygulayacağım. <coughs> Şurada kaçıyorum biraz. Şimdi. Şurada artık bu fazı atlarız diye ümit ediyorum. Hadi. Hala atlamadık. İlginç.
Şu bar dolmadan önce arkadaşlar, evet tamam güzel. Bar dolmadan, dolmadan önce atladık. Şimdi tekrar bir rotasyon uygulayacağım. Kategori üç yeteneğini basamadım maalesef. Ee, basmaya çalıştım ama olmadı. Şurada güzel bir hasar veririz. Evet, bayağı güzel bir hasar verdik. Çok güzel. Tekrar rotasyon uygulayacağım. Şurada artık bitirirsek güzel olur arkadaşlar. Çünkü öbür türlü problem olacak. Bu arada arkadaşlar beşinci skill'inin bir diğer güzel yanı da şu. Ee, evet. Bu, bu hiç iyi olmadı. Çünkü vaktimizi yiyecek. Quicksilver daha hızlı mı olur diye düşündüm de. Pek de hızlı değilmiş. Evet, bu, bu biraz vaktimizi yedi. Evet, şurada ilk fazı bitirdik ama otuz saniyemiz kaldı arkadaşlar. otuz saniye içinde tamamlayabilir miyiz? Pek ihtimal vermiyorum ama gene de bir deneyelim. Biraz hasarımızı kaçırmış olabiliriz o noktada. Evet, şurada arkadaşlar bu beşinci skill'in dolma süresi hep problem yaratıyor. Şöyle biraz kaçacağım. Biraz uzun sürdü ama lider ve destek kullanırsanız çok daha kısa sürelerde tamamlayabilirsiniz tabii ki. Şu halkalardan da nefret ediyorum bu arada. Şurada tekrar rotasyonumu uyguluyorum. Arkadaşlar kategori üç skill'ini boşa harcadım. Ee, bu karakteri pek iyi kullanamadım. O da var. Ee, kullanamadığım için de böyle biraz uzun sürdü. Ama genel olarak mantığını anladınız bence. Hani Spider-Man de açıkçası burayı hani birinci seviye falan olsa çok daha rahat tamamlayabilir. Öyle söyleyeyim. Şöyle tekrar vuruyorum. Artık şurada bitiririz. Evet, kategori üç yeteneğini gene basamadım ama sorun olmaz. Evet, biraz uzun sürede bitti bu diğerine kıyasla. Ama gene de iyiydi bence. Yani dediğim gibi hani lider ve destek kullansaydım çok daha hızlı bir şekilde bitirebilirdim. Yani Mephisto genel olarak böyle arkadaşlar. Bu şekilde Mephisto'yu geçebileceğinizi düşünüyorum. Bir de biraz Knull, Knull'dan bahsedelim. Hani Knull'u nasıl geçeriz? yüz yirmi saniyede tamamlayabilir miyiz? Tamamlayamaz mıyız? Hani ben e, on dokuzuncu seviyeye falan da geldim bunda da yirmiye daha henüz gelemedim. E, hani Knull'da da arkadaşlar ilerlemeniz aslında çok zor değil. Hani belli bir mantığı var, onu çözmeniz lazım. Şimdi şöyle mesela beşinci seviyeye girelim. Mesela e, burada gene lidersiz ve desteksiz bir şekilde ben Bu arada Sharon Rogers kullanmamış mıyım hiç? Kullanmamışım. Garip. Ee, ben arkadaşlar lidersiz ve desteksiz bir şekilde yine Knull'u kesmeye çalışacağım. beşinci seviyesini yüz yirmi saniye içinde tamamlamaya çalışacağım. Ve herkeste olabilecek bir karakter kullanmak istiyorum. Sharon Rogers gibi. Arkadaşlar Sharon Rogers kullandım. Yanına da desteğinde bir şey vermeyen iki karakter kullandım. Emin olmak için tekrar bakıyorum. Evet. Ee, desteğinde bir şey vermeyen karakterler kullandım. Ee, bakalım Sharon Rogers'a tamamlayabilecek miyiz? Şöyle enerji saldırısı yerine süper kötü tap verilen temel hasarı artıran karakter kullansam daha iyi olur. Şöyle başlıyorum. Bakalım yüz yirmi saniye içinde beşinci seviyeyi Sharon Rogers'a tamamlayabilecek miyiz? Bu karakter arkadaşlar pek çoğunuzun elinde vardır büyük bir ihtimalle. Hani o yüzden bu karakter üzerinden göstermem daha iyi olur. Bu karakter de gayet güzel bir karakter. Evet, sersem yediğim için orada hasar veremedik. Tekrar deniyorum. Ve burada da biraz hasarımı kaçırdım. Yani bu, bu turu pek iyi oynayamadım ama umarım gene de tamamlayabiliriz. Şurada güzel bir hasar verebilir miyiz? Evet, güzel. Devam ediyorum. Evet, gene biraz hasarımı kaçırdım. Sorun yok. Evet, e, Sharon'da arkadaşlar Sharon'ı sanırım ben çok iyi kullanamıyorum ya. <laughs> Yani e, Sharon'da ben çok hasar kaçırıyorum. E, normalde bu kadar hasar kaçırmamam gerekiyor. Hasarımı kaçırdığım için de işte biraz uzun sürüyor. Ben bir aralar bu karakteri çok iyi kullanıyordum ya. Sonradan sonradan kullanamamaya başladım nedense. Evet, e, burası yani bir dakika içinde bitti de muhtemelen bizi burada biraz uğraştıracak ya. Böyle üzerimize atlasın da şurada bir kategori üç kullanayım. Şurada sıradaki faza geçer. Geçemedik tabii ki. Güzel. Yani bu, bu beklediğimden biraz uzun sürebilir. Yani otuz saniyesi kaldı. otuz saniye içinde tamamlamam pek mümkün görünmüyor. Elimden geleni yaparım ama gene. Tabii sersem yemeseydim daha iyi olurdu. Arkadaşlar çok hasar kaçırdım ya Sharon'da. Yani bu kadar hasar kaçırmasaydım muhtemelen çok daha kısa sürelerde bitirebilirdim de işte. Şurada ejderha fazını atlayabilseydik aslında güzel olurdu ama.
Evet. Hasar tutturamadığım için problem oluyor. Arkadaşlar iki dakika burada doldu. Ama lider ve destek kullansaydım çok daha kısa sürede tamamlayabilirdim. Yalnız e, çok hasar da kaçırdım arkadaşlar. Bu kadar hasar kaçırmasaydım çok daha kısa sürelerde tamamlayabilirdim. E, yani Sharon'ı çok iyi kullanamıyorum, ne yalan söyleyeyim ya. E, ama genel olarak bence mantığını anladınız. Farklı bir karakter daha denemek istiyorum. Arkadaşlar Süper Dev çok güzel bu konuda. E, bayağı kısa sürelerde tamamlamanıza olanak sağlıyor. Benim arkadaşlar yaptığım en iyi turlar genelde Süper Dev'li oluyor ama henüz Makkari'yi kasmadım. Makkari bana göre daha iyi. Eğer Makkari'yi kastıysanız çok daha kolay tamamlarsınız. Eğer kasmadıysanız Süper Dev gayet güzel olur bence. Şimdi şurada gördüğünüz gibi gayet güzel bir hasar verdik. Tekrar deniyorum. Evet ama kafese yakalandım. Sorun yok. Şurada tekrar vuracağım. Gayet güzel. Gene kafese yakalandım. Harika. Şöyle bir kaçmam lazım. Şurada sanırım bu fazı geçeriz artık. Güzel. Şimdi biraz kaçacağım. Şurada bir tekrar vuralım. Ee, evet. Knull saldırı yapmadan önce bunu yirmi ikiye düşürmem lazım. Ölmeden düşürebilirsek güzel. Güzel. Düşürdük. Canımız biraz gitti ama olsun. Şöyle kaçacağım. Tekrar şuraya. Şu, şu şeyler de beni bayağı kanser etti bu arada. kırk dört saniyede tamamlamam lazım. Evet, şurada biraz hasarımı kaçırdım. Tekrar deniyorum. Arkadaşlar Knull'daki problem çok fazla hareket etmesi. Bu yüzden biraz problem çıkarıyor. Şurada ejderha fazına geçmem lazım saldırısını yapmadan önce. Çok güzel. Şurada bitirmem lazım artık. Ejderha fazını atlamam gerekiyor. Evet, güzel. Ejderha fazını da atladım. Ee, evet, on yedi saniye içinde burayı tamamlamam lazım arkadaşlar. Hadi.
Hadi bit artık. Evet, burada neredeyse bitiyordu ama <laughs> bizim Thor vurana kadar. Yani arkadaşlar e, yüz yirmi üç saniye oldu. üç saniyeyle kaybettik. E, yani biz bir sonraki turda açıkçası muhtemelen alabilirim. Hani tabii ki lider ve destek kullanmamam da bunu etkiliyor. Yani e, genel olarak arkadaşlar mümkün olduğunu gördünüz. Yani yapılabiliyor. yüz yirmi saniye görevini hani birinci seviyede falan lider ve destek kullanırsanız çok daha rahat bir şekilde tamamlayabilirsiniz. Ben lider ve destek de kullanmadım. Üstüne bir de beşinci seviyede oynadım. Hani benden az bir kart değeriniz varsa gene problem olmaz, işte ne bileyim. Bence burası için arkadaşlar yüzde kırk, yüzde kırk kadar bir saldırınız varsa, işte yüzde on on beş kadar işte enerji fiziksel saldırınız varsa, belki yüzde iki, yüzde dört kadar bir delmeniz varsa, yani delme aslında çok şart da değil. Hani e, biraz saldırınıza da bağlı. Hani bu tür değerleriniz varsa, adam akıllı da bir karakteriniz varsa geliştirdiğiniz, tamamlaması aslında o kadar da zor değil. Hani ne yaparsınız? İşte Sharon Rogers mı var elinizde arkadaşlar? Star-Lord e, varsa elinizde lider olarak kullanın. Cyclops varsa mesela lider olarak kullanın. Desteğiniz varsa bir tane de destek kullanın. Birinci seviyede oynayın, çok rahat bir şekilde tamamlarsınız, öyle söyleyeyim. Ee, size birkaç karakterden daha bahsedeceğim kullanabileceğiniz. Ee, ondan sonra da videoyu yavaştan bitiririz. Ee, Mephisto ve Knull için arkadaşlar video istiyorsanız eğer nasıl geçebileceğiniz konusunda. Hani ben Mephisto'yu ya da Knull'u geçemiyorum, bana böyle böyle yardım et falan <laughs> derseniz, hani öneride bulun derseniz arkadaşlar, ben bunun için ayrı bir video çekerim. Hani Knull'da nelere dikkat etmeniz lazım, saldırılarından nasıl kaçmanız lazım, hangi karakterleri kullanmanız lazım falan tarzı bir video çekebilirim. Ee, bunun için de yorumlara yazmayı unutmayın eğer geçemiyorsanız. Ee, evet, biraz da takımlardan bahsedeyim arkadaşlar. Kullanabileceğiniz karakterlerden ve takımlardan bahsedeceğim. Şöyle mesela Knull'a girelim. Arkadaşlar mesela benim günlük turlarımda kullandığım bazı takımlar var. İşte ne gibi? Mesela şu kullandığım takımlardan biriymiş. Cyclops'u lider yapmışım. Neden? yüzde otuz beş liderliğinde var saldırı artışı. Bir de pasifinde tüm takım arkadaşlar enerji saldırısında yüzde otuz artış. Yani toplamda size yüzde altmış beşlik bir saldırı artışı veriyor. Ee, enerji saldırısı yapan karakterleriniz için. Bu da gayet güzel bir lider oluyor. Destek olarak da Valkyrie karakterini kullanmışım. Valkyrie karakteri de tüm takım arkadaşlarına hedefin kaçınma oranı yüzde otuz kadarını yoksa eğer süper kötü tarafa verilen temel hasarı da yüzde elli kadar artırı gibi güzel özellikler veriyor. Mesela bu benim kullandığım takımlardan biri. Süper'de bu gayet güzel bir karakter. Elinizde varsa e, kullanabilirsiniz. Sonra gene Moonstone gayet güzel bir karakter. Lider olarak Hela kullanmışım. Liderliğine yüzde altmışlık bir saldırı artışı veriyor. Destek olarak işte Task, Taskmaster kullanmışım. Ee, sonra mesela devamında ne var? Ee, Hyperion var. Şurada Taskmaster var da bunu değişmeli kullanıyorum sanırım. Ee, yani, yani şunun yerine aslında farklı bir şey de olabilir destek olarak. Ne bileyim. Ee, destek kim var elimde benim?
Ne bileyim arkadaşlar, işte Mystic falan olabilir mesela yani. Ee, yani seçeneğiniz çok, işte Mystic, Taskmaster olabilir. Başka buradan Valkyrie olabilir. Varsa elinizde Valkyrie çok güzel bir destek. Yani bu tür şeyleri kullanabilirsiniz. Lider ve desteğiniz yoksa da hani gene de Moonstone gene tamamlayabilir böyle yüz yirmi saniyede falan. E, Falcon gene güzel bir karakter. Lider olarak Hyperion yüzde elli beşlik bir tüm temel saldırı artışı veriyor tüm takım arkadaşlarına. Bu da gayet güzel. Taskmaster da gene güzel bir destek. E, kostüm etkisinde veriyordu hasar artışını. E, sonra arkadaşlar Human Torch kullanabilirsiniz lider olarak. Işın türü kahramanlara enerji saldırısında yüzde elli beşlik bir artış sağlayan Star-Lord'u kullanmışım. Gayet güzel bir lider oluyor. Destek olarak Thing karakterini kullanmışım. Gene burada da az önce denediğim takımlardan biri. İşte Sharon Rogers falan kullanabilirsiniz. Hani, hani şöyle baktığımız zaman size önerebileceğim karakterlerden ne var mesela? Luna kullanabilirsiniz. Luna'yı gerçi Mephisto'da kullanmanız biraz daha iyi olur tür avantajından dolayı. Ee, belki Cable olabilir, e, Scarlet Witch olabilir, Rogue karakteri olabilir. Bunlar hep güzel karakterler. Hela'yı geliştirdiyseniz eğer P V E yönünde Hela olabilir. Hela'nın da hasarı güzel. Shang-Chi'yi P V E'de geliştirdiyseniz Shang-Chi de gayet güzel. Odin de gayet güzel. Sharon Rogers da gayet güzel. Hani bu tür karakterleri hep kullanabilirsiniz. İşte Falcon gene güzel. Vision. Belki Vision'la da tamamlayabilirsiniz. Vision'da hasarı güzel. Loki olabilir. Ee, Spider-Man olabilir. Başka Iron Man, yani Iron Man tamamlayamayabilir gerçi. Ee, hasarı biraz düşük kalabilir. Ee, Kaptan Amerika ona nazaran biraz daha iyi. İşte Makkari arkadaşlar. Makkari varsa elinizde bayağı iyi Makkari. Ee, kesin tamamlarsınız yani. E, ben de kostüm olmadığı için gösteremedim ama kostümünü alınca onu da bir ara gösteririm olmadı. Ee, işte Moon, Moonstone olabilir. Yani Ay Taşı karakteri. Ondan sonra ne bileyim Gambit olabilir belki. Human Torch olabilir. Süper Dev olabilir. Kara Cüce olabilir. Bunlar hep güzel karakterler. Gamora olabilir. İpek olabilir. Corvus Glaive olabilir. Yani bunları deneyebilirsiniz. E, ama bana soracak olursanız tamamlamanızın en yüksek e, yani en, en yüksek olasılıkla tamamlayabileceğiniz karakterler şunlar olur. Bence bir Süper Dev olur. Ee, yani aslında Süper Dev'den ziyade bir bence Makkari olur arkadaşlar. Makkari biraz daha iyi. Ee, ama Makkari'nin bende kostümü yok henüz. O yüzden bir şey diyemiyorum. Ee, onun dışında Süper Dev olabilir. Gayet güzel bir karakter. Ee, Süper Dev başka kim olabilir? Ee, Kara Cüce gayet iyi. Kara Cüce de belki tamamlayabilirsiniz. Human Torch, e, Moonstone bu olabilir. Sharon Rogers olabilir. Ee, hani en, en iyileri bunlar diyebilirim aşağı yukarı. Shang-Chi de bayağı iyi gerçi. İşte Sharon Rogers'tan bahsettim. Falcon olabilir. Yani bunları deneyin arkadaşlar işte. E, elinizde varsa. Spider-Man'i belki deneyebilirsiniz. Hani bunlarla belki geçebilirsiniz. Tabii ki e, C T P de bu konuda önemli diyebilirim. C T P'siz biraz zorlanabilirsiniz. Hani mesela atıyorum benim Süper Dev'de yargı var. E, ya da ya da ne bileyim Sharon Rogers'ta enerji yoksa pek denemeyin. Hani e, yani yüz yirmi saniye normalde tamamlarsınız gene. Dikili taşla da tamamlarsınız ama yüz yirmi saniyede tamamlayamazsınız. Problem o. E, işte Falcon'da gene enerji var. Ya da ne bileyim Başka hangi karakteri denedik biz? İşte Spider-Man'de mesela e, Yüce Yıkım var. Başka ne var bende? Başka hangi karakteri denedik ki biz? Unuttum ben ya. Eee, yani genel olarak böyle işte. Ee, şimdi hangi hangilerini denediğim aklıma gelmiyordu arkadaşlar, işte hani denediğim kadarıyla söylüyorum işte, yani ne bileyim Gambit deneyeceksiniz mesela, enerjiniz olması lazım ya da Moonstone deniyorsanız enerjiniz olması lazım. Hani bu tür şeylere dikkat etmeniz lazım. yüz yirmi saniyede öbür türlü biraz zor olur. Hani tamamlarsınız gene ama ya kart değerlerinizin çok iyi olması lazım ya da işte iyi bir takım kurmanız lazım. Onlara dikkat edin yani. Evet, sanırım bahsedeceklerim bu kadardı. Evet millet, ne düşündünüz yorumlarda belirtin tekrar. Görüşmek üzere. Bay bay.